Şimdi gördüğünüz gibi
Güzel güzel güzel.
Ahmet Arslan şu anda gecenin karanlığında salıncağa doğru gidiyor. Bir de salıncağa doğru yürü. Niye? Kayıp mı oldun sen?
Ne?
Kayıp mı oldun? Senin evin yok mu artık? Orada mı yatacaksın? Salıncakta mı yatacaksın? Yat bakalım. Evet, Ahmet Arslan bugün burada yatacak.
Sallanacağım.
Evine gitmedi. Bugün burada yatacak. Korkmayacak mısın Ahmet Arslan?
Korkmayacağım. Kurtlar gelirse gelsin.
Aferin.
Ben de onları öldürürüm.
Evet. Uyudu şu anda gördüğünüz gibi. Oo! Oh, kurt geldi.
Ben Hulk'um.
Hulk mu oldun? Oo! Oo! Sayın seyirciler.
Ben çok büyüdüm.
Oo!
Ben uyuyorum ya. Benim gözüme hiç uyku girmedi.
Evet.
Birazcık sallandı. Burası benim evim. <laughs>
Salıncakta sallanıyor.
La la la. Ne güzel bir gün. Çok güzel bir gün. Güzelmiş. Güzel güzelmiş.